Şşt. Alo Zeynep. Ben Ezo, Ezo.
Ezo kardeşim ne yapıyorsun?
İyiyim Zeynep, iyiyim. Bak ben dükkan açtım, bileyim mi?
Ne dükkanı kız, ne çabuk.
Gıda gıda.
Tamam.
Dinle şimdi. Lafı dolandırmadan iş konuşacağım seninle. İş yeri burası. Özel konuları yüz yüze konuşuruz. Bu telefon iş konuşmak için. Şimdi bak, sen köyün şöyle marifetli kuvvetli kadınlarını toplayacaksın. Seni ben Güneş Gıda'nın Doğanpınar Şubesi müdürü ettim, tamam mı?
Ay Ezo, çok heyecanlandım kız. Ne müdürü? Dur tane tane anlat.
Yaz bir yere yaz. Bak, salça, dut pekmezi, nar pekmezi. Yazayım mı?
Dur kağıt kalem bulam dur. Dur elim ayağım dolandı. Müdür mü oldum ben şimdi?
Müdür, uzun edilsin ama ha. Bak benim vaktim yok. Neyse, yardımcımı vereyim, ne lazımsa yazdırsın sağa. Bak dediklerimi hazır etsin kadınlar, ben pazartesi geleceğim oraya, mal alacağım, tamam mı? Güldane! Gel kızım, müdüre anlat bakalım bize lazımlıları. Gel gel. Nasıl? İyi konuştun mu?
İyi günler.
Vallahi harika.
Ben şimdi size miktarları söyleyeyim, siz yazın.
Bir iş nasıl başlarsa öyle gider. Kimse labali olmasın ilk günden.
30 kilo.
Akşama bitirirler mutfağı.
Doktor Allah tuttuğunu altın etsin. Sen olmasan vallahi ben.
Bak, bana en büyük teşekkür işlerin iyi gitmesi olacak Ezo.
Umutsuz kızların güneşi olacak ya.
Abla. Abla, biz şu eve eşya getirdik ama yoklar.
Ha, ustaları daha gelmedi demek ki. Dur bizde anahtar var. Kızlar karşının anahtarını verin.
Ya sana da zahmet oldu Recep abi.
Ya ne zahmeti kızım. Ne yapacağız oraya sabahtan gideceğiz de? Akşama kadar ye iç devril dön. Bana uymaz. Neler alacaksın bakalım?
Şimdi ben bir mont isteyeyim, bir çizme isteyeyim, bir spor pabuç alacağım. Şu an saçları kıvıran makineler var ya, onlardan alacağım. Bir de köydeki kızlar bir sürü bir şey ısmarladılar. Çorap, işte oje falan.
Oho, akşama kadar bitmez kızım bu alışveriş. Biz çiftliğe geri dönelim hadi.
<laughs> Recep abi ya.
Hadi.
Aman ha, dikkat edin. Yepis yeni yaptılar evi. Bir yeri döküp saçmayasınız. E haydi. Çarpma deyim sağa. Ha oraya koy bir kenara. Ustalar batırmış evi. Bu ne pislik. Başında durmayınca böyle oluyor işte.
Abla bunlar işmişi yapmıyor. İçiler durmadan demek. Vallahi diyeceğim evin beyine.
Buzdolabı ve fırını koyalım, ondan sonra gideriz abla.
Ha tamam. Dikkat edin ha.
Esaslı evmiş abla.
Vallahi öyle. Allah sahiplerine ağız tadıyla oturmayı nasip etsin. Sağlıkla çoluk çocuk inşallah. Haydi bakalım, haydi çıkalım, ayıp.
Allah sana da nasip etsin abla.
Bizim de ne güzel dükkanımız var. Haydi yürü.
İnsan burada ne güzel yaşar abla, değil mi?
Tabii.
Ezo Antep'te bir dükkan açtı. Onun için malzeme topluyor. Elinizde ne varsa isteyin.
Hasan.
Ne?
Senin avrat ne yapıyor bu kadınlara? Duyan geliyor, duyan geliyor.
Erişte olur, salça olur.
Ne oluyor be?
E tamam o zaman hepimizin evinde salça var. Hepimiz getireyim.
Senin ne kadar salçan var?
Bir 5 kilom var.
Benim de var 5 kilo.
Senin salçanı bileyim. Seninki olmaz.
Niye olmazmış, mis gibi salça.
Aman aman ben bileyim senin salçanı.
Ha.
Taş gibi tövbe erimeyin.
Zeynep.
Salça dediğin
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Dur iş yapayım. Mal alayım, salça alayım. Dur hele.
Kız delirtme insanı. Ne malı ne salçası. Salça mı yok evde ya?
Dur Hasan karışma be. Senden salça alayım. Biber salçası.
Allah Allah. Ne edeceksin o kadar salçayı ya? He?
Nedir baba, ne kadar bu?
Listeye bakalım abi. Ne oldu abi?
Ali, haydi. Niye karanlıkta oturayım? Köye gideyik hadi. Şş. Ne oluyor lan? Ters bir şey mi oldu?
Ters mi bilmeyeyim ağam. Ters değil aslında. Yakışır yani. Ağanın oğlu ağanın kardeşine yakışır. Davul bile dengi dengine demişler.
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyecek, hadi gidelim.
Söylesene lan.
Ya ağam, köydeki koruma dikiller Meryem'in kapısına. Ama sonra bak Recep'le kol kola gezi. Çarşıya çıkmışlar beraber. <laughs> Hayret ya. Hiç demiyor o da Recep'le bizim böyle böyle bir durumumuz var diye. Bir tebrik ederik ya, biz yabancı mıyız?
Maşallah maşallah.